Acele et Ultimate Garage'a çabucak varmalıyız.
Sürekli tekrar etmene gerek yok.
Selam G-Rider'lar. Maria G karşınızda. Eğer yeni açtıysanız en büyük yarışın gizemli galibi Nivord'un kötü adam Draven'ın gizli süper bir kopyası olduğu ortaya çıktı. Ve Ultimate Garage'a bir ejderha uçurdu. Yani ne ejderhası? Kim yapar ki bunu? Onun kötü adam çıkması kötü oldu. Ama sorular hala cevapsız. Draven neden kopyasını ortaya çıkardı? Draven'ın kötü planları neler? Ultimate Garage'a ne olacak? Takipte kalın G-Rider'lar. Devamı yolda.
Hızlanmam ve garajı kurtarmam gerek.
Umarım kurtarılacak bir garaj kalmıştır. Kim bilir New York şeyden beri ne yaptı? Akrepten.
En büyük yarışı kazanamadık biliyorum ama onu yendiğimizden eminim.
O zaman yine yaparız.
Kıvrımlar!
İyi iş Elliot.
Başı dönüyor.
İşte benim sıram.
Dikkat et Sofya.
Badum.
Hazır Sofya. İşte geliyor ve çıkıyor.
Ve çıkıyor.
O uyandığında inanılmaz bir baş ağrısı çekecek.
Evet, biz de orada olmayalım da.
Oh, Ultimate Garage hala ayakta.
Evet ama maalesef onlarda.
Şaşırdınız mı? Gerçekten onları yenmiş olduğunuzu mu düşündünüz? <laughs> Buraya ne yapacağım gibi mi?
Pek sayılmaz.
Neden parlıyor? Benim sistemlerimi mi kurcaladın Nivort?
Geliştirme diyelim. Siz Tetraflame'in gücünü asla anlayamazsınız.
Hayır, asıl sen gücü anlamıyorsun. Şimdi iyi bir kötü kopya ol ve onu geri ver.
Sanırım bu hayır demekti.
Bu iş bitmedi Newort.
Evet bitti.
Hayır bitmedi.
Evet bitti.
Hayır bu.
Evet bitti.
Hayır bitmedi.
Yeniden toplanacak ve bir plan yapacak yeni bir yer lazım.
Ben hala eski yerimizi nasıl hacklediğini anlamaya çalışıyorum. Güvenlik sistemini tamamen şifrelemiştim.
Bir de bana sor. O kadar karmaşıktı ki kendi şifremi bir kağıda yazmıştım.
Yani bu da sorumuzu cevaplamış oldu.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Hey, ben bir yer biliyorum. Beni izleyin.
Dev su jetleri olan bir oto yıkamanın hassas elektronik parçalar için en uygun yer olduğunu söyleyemem. Ama işe yarayabilir.
Benden ne istiyorsun söyle Queen.
Teşekkürler Elliot. İşte bir paspas. <laughs>
Ah.
Hızlı renk değişim istasyonu mu?
Renk gösterme istasyonu. Boyanın moleküler yapısının içine gizlenmiş diğer renkleri gösteriyor.
Yapı, molekül falan filan. Her neyse işte havalı.
Kendimi tutamadım.
Doğum günümde ne istediğimi buldum.
Keşke Neword'un Tetraflame'i neden güçlendirdiğini de bunu anladığım kadar kolay anlasaydım.
Görünüşe göre önce anlamamız gereken başka bir şey var.
Ve Hot Wheels şehrinde karşımıza çıkan son garip şey, High ve Star caddelerinin kesiştiği noktada bir anda beliren şu dev dondurma külahı oldu. Çikolata.
En son mu?
Gidip baksak iyi olur.
Hız patlamasıyla.
Dikkat edin orada.
Tekerler havaya.
Dondurma aracı.
Koca bina kayboluverdi.
Bu caddeden çıkmamız gerek.
Burada Şerif'in barikatları var.
Burada da var.
Dönüş tabelası.
Bu taraftan. Hey, bu da ne? Tamam, bu dönüşü kim belirlemiş böyle?
Korkarım ki ben yaptım.
Draven?
Draven.
Evet.
Bizi kandırdın.
Sizi tuzağa düşürmek, beni dinlemenizi sağlamak için aklıma gelen tek şey.
Seni neden dinleyelim ki? Bütün bunları sen yaptın.
Hepsi senin suçun.
Bunların hiçbirini ben yapmadım. Ben Hot Wheels şehrine yeni geldim. Bunları yapan benim kopyamdı.
Seni kim kopyaladı?
Bilmiyorum. Bu yüzden sizinle konuşmak istedim.
Peki, sen daha kötü bir plan yürütürken bizi kopyanla oyalamıyorsun yani.
<laughs> Keşke yapsam ama hayır.
Bu olan garip şeylerin cevabını alabileceğimiz tek bir yer var.
Biz mi? Draven'la ekip olmamızı mı söylüyorsun? O iyi biri değil.
Elliot, düşmanımızın düşmanı dostumuzdur.
En azından bir süreliğine.
Katılıyorum.
Eğer pistin güneyinden girersek biz oraya varana kadar kaç kişi olduğumuzu anlayamazlar.
Sürpriz bize kalmış. Sevdim bunu.
Aa dostum, bütün gizli hamlelerimizi ona veriyorsun.
Yenilerini buluruz.
Hadi yapalım şunu.
Yani...
Görünüşe göre sürpriz kısmı burası. Şimdi sadece ben...
Dikkat et!
Daha büyük arabalara ihtiyacımız olacak.
Belki de bir tekneye.
Geri!
Bu fiziksel olarak imkansız.
Tabii bir tür boyutlar arası bağ falan yoksa.
İlk dileğimin gerçek olacağını biliyordum. Daha fazla dönüş.
Bu tartışmayı kuru zemine taşısak nasıl olur?
Ben burayı kuru zemin sanıyordum.
Beni takip edin.
Bu hızda başka seçenek var mı?
Ejderha, yemeğe geç kalma. Super Shark, imkansız Miha. Dört tekerli bloğun cezalı köpek balıklarına bulaşmıyoruz. Ben de dahil olmaya çalışacağım. Çünkü bu Super Shark olayını kaçırmak beni üzer.
Hızla bir yüzgeç yaklaşıyor.
Arabamın adı Fast Fish biliyorum ama balık yemi olmak istemiyorum.
Gitmiş.
Peki başka korkan var mı?
Evet.
Evet.
Oh be, tek ben sanmıştım.
Bir hız patlamasına ihtiyacım var.
Hadi.
Hadi. Evet.
Bıraktığın için sağ ol Draven.
Üstten alta. <laughs>
Harika. Şimdi nereye kayboldu?
Bunu nasıl yapabiliyor?
Benim bir fikrim var ama önce Ultimate Garaja bir bakmam lazım.
Tamam. Biz onu oyalarken sen ve Draven garajda mega beyinlerinizi birleştirin.
Tamamdır.
Acele edin. Arabam köpek balığı geçirmez değil.
Onlara yapacak bir iş verelim.
Ben ejderhayı alırım, sen gorili al. Impossible Jump'ta buluşuruz.
Anlaşıldı.
Sen buraya bak. İşte bu.
Seni yeniyoruz. Draven, koca mavi dostum ve ben geliyoruz.
Frankenfire ve ben orada olacağız. <laughs>
Evet.
İyi iş.
Seninki de. Bu bir tetra yükseltici mi?
İşte bu yüzden bütün bina parlıyor. Şehrin bütün enerjisini emmek için Tetraflame'i kullanıyor.
Bu şeyi nereye götürüyoruz?
Vahşi balık kafesine.
Yüksek hızda kötü şaka mı? Harika.
Umarım Queen bazı cevaplara ulaşır. Çünkü bir noktada benzinimiz bitecek.
Hot Wheels şehri de öyle. Bak.
Gerçekten Hot Wheels şehrinden muhteşemliği çekiyor.
Neden bu kadar güce ihtiyacı var ki?
Bilmiyorum ama çok ısınmış. Sistemlerimi eritebilir.
Isıyı dengelemek için bir kalkan kullanıyor olmalı.
Evet ama bilgisayarlar aşırı sıcak ya da soğuğa göre tasarlanmadılar.
Kesinlikle köpek balığı değiller.
Dahice.
Teşekkürler. Senden bir iltifat duymak harika.
Elbette.
Ama bu iş bittikten sonra dost olmayacağız.
Tabii ki.
Hadi diğerlerine yardım edelim.
İşte bu garip. Hot Wheels şehrinin en hızlı yarışçısı ve diğerleri.
İkinci en hızlı.
Bunu sonra tartışırız.
Birimize yöneldiğinde diğerlerimiz ona çarpacak. Bir köpek balığının en zayıf noktası burnudur.
Aniden bu kadar çok belgesel izlediğin için mutlu oldum.
Sonsuza kadar bunu yapabileceğimizi sanmıyorum.
Kesinlikle. Acıktım. O kadar açım ki sanki dondurmacı sesi duyuyorum.
Elbette öyle. Baksana.
Woohoo!
Teşekkürler.
Bu şey de ne?
Süper soğuk dondurma aracı.
İçinde dondurma olduğunu pek sanmıyorum. Q her zaman hazırlıklıdır.
Planın var mı?
Eğer köpek balığını toprağa atlaması için kandırabilirsek...
Onu halledebilirim.
Görev belirlendi.
Görev belirlendi.
Belirlendi.
Nasıl olacak da köpek balığını soğutmak işimize yarayacak?
Çünkü köpek balıkları ektotermiktir.
Ekto bilmem ne?
Ektotermik, yani vücut ısıları etrafındaki sıcaklığa göre değişiyor. Eğer onu çok hızlı soğutursak yer altına teleport olamaz.
O zaman hadi Skypass'e gidelim.
İyi fikir. O kadar yüksek ki bize ulaşmak için yükseğe zıplaması gerekecek.
Gel de yakala Baby Shark.
Vur onu Queen!
Woohoo! Başardım G-Rider'lar, başardım. Maria G'yi cezalandırırsınız ama drone'unu durduramazsınız. G-Ride geri döndü.
Bu şey ortaya çıktığında biz burada olmasak nasıl olur?
Sushi isteyen var mı?
Belki sonra.
Köpek balığını yakaladık ama yakalayacak bir balık daha var. Kötü bir tane. Senin için geliyoruz Newort.
Tüh be. <laughs>
Sorun bende mi yoksa işler Süper Shark'ı dondurduğumuzdan beri garipleşti mi?
Sorun sende değil. Kafanızı kaldırın gerçekten.
Bu Fritz. Luna Park maskotu.
Buraya nasıl gelmiş?
Daha önemlisi, Luna Parkların amacı nedir ki?
Dikkat edin, robot köpek. Bekle, robot köpek mi?
Bu kesinlikle buralardan değil.
Dikkat edin. Eğer caddeler yardımcı olmazsa mega baş üstüne varmak zor olacak.
Sanki bir video oyununda oynamak gibi.
Sadece şey kazanamadığımızdan eminim. Ekstra can!
Bu da Neward'ın bir planı mı?
Bilmiyoruz. Ultimate Garaj'ın tepesinde bir Tetraflame yükselticisi var ama...
Bu sorunların onunla bir alakası olup olmadığından emin olamıyoruz.
G-Rider'lar, Hot Wheels şehrinde ne varmış bugün? Her şey sakin görünüyordu. Bu yüzden anne G beni markete göndermişti ama aniden sokaklar böyle oldu. Şu dev flash topuna bir bakın. Eğer bunun hakkında bir fikriniz varsa DM atın ya da chatten yazın.
Uzay zamanda bir çatlağa neden oluyor.
Ne?
Ne?
Nereden biliyorsun?
Sorunlar sadece Hot Wheels şehri kaynaklı değil. Kim bilir nereden geliyor veya ne zamandan.
Mesela dev köpek balığı 100 milyon yıl önce yok olmuş türler bunlar.
100 milyon yaşına göre güçlüydü ama.
Neward Hot Wheels şehrini almak için daha büyük bir şey getirmeye çalışıyor olmalı.
Onu durdurmalıyız.
Öyleyse bize hız patlaması gerekli.
Görev kabul edildi. Her zaman bunu söylemek istemişimdir.
Bu şeyler beni rahatsız etmeye başladı.
En azından köpek balığı hala donmuş halde.
Söylemek zorundaydın.
Söylemiştim, sushi yemeliydik.
Köpek balığı bizi akrebe doğru sürüyor.
Birlikte çalışıyorlar.
Öyleyse onları ayırmalıyız.
Evet, onları karşı karşıya getirelim.
Bingo! Elliot, sen gorili al.
Buraya bak hey! Sana geliyorum!
Queen, Scorpion. Draven, Dragon. Sofia ve ben Super Shark.
En hızlılar en son çıkar.
Auto Shark'ta buluşalım.
Neredeyse vardım.
Ha? Goril gözlüğün olsa iyi olur. Etrafında tur atıyorum. Orası değil. Süper tutuştu lastikler. Woohoo! Yakalayamazsın ki. <laughs>
Aa, oh be. Beni yakalama akrepçik. Benim kendi iğnem var. Demiştim.
Bu köpek balığına hız gerek.
Ona yaklaşıyor. Oltaya tutuluyor. Wow! Şuna bakın.
Draven, bunu nasıl yapıyorsun?
Lazer cihazı. Ejderhalar bu açıdan kedilere benziyor.
İşte bu tam kötü karakterin bilmesi gerektiğini beklediğim şey.
Kötü adama 1 puan yazın.
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Sevgi yumağınızı bozmak istemem ama akrepçik ve ben gelmek üzereyiz. Ve lastiklerimi yiyor.
Korkmayın. Maymun adam burada.
İşte
Şimdi.
Başlıyoruz.
Aşağı bakın. <laughs>
Yakalandın.
İşte.
patlaması.
İşte ben buna.
Ekip işi derim.
Evet. 4 tanesi gitti.
Bir tanesi kaldı.
Evet. Şimdi de...
Acele et.
Hot Wheels şehrinin bütün muhteşemliği artık benim.
Gitmiş.
İşte orada.
Ve bir tetra yükleyici mi yapmış? Bu kötü. Gerçekten kötü. Ama bir fikrim var.
Hey hey G-Rider'lar! Hot Wheels şehrinde ortalık aşırı karıştığı için geri döndüm. Ne vardın o süslü kupe arabasıyla Hot Wheels şehrinde ne yapacağını kimse bilmiyor ama durdurulamaz olduğu kesin. Ah ama durun! Hot Wheels kahramanlarımız onun peşinde. Eğer onu durduracak birisi varsa o da bu takımdır. Hadi Hot Wheels kahramanları yürüyün!
İşte bir şans.
Hazırım. Hadi. Uy!
Haha, evet.
Hadi Sofya!
Başardık. Sofya sen başardın.
Hot Wheels şehrini kurtardık.
Bütün bu muhteşemlik hepsi burada.
Ama burası neresi?
Ya da ne zamandayız?